Ay sonuna kredi kartı alanlar 30 Kasım'a kadar yapacakları 500 lira harcama sonrasında ek 300 lira nakit promosyon daha alabiliyor. 31 Ekim'e kadar geçerli bir başka kampanya ile de emekli yakınını bankaya getirenlere her kişi için 250 lira veriliyor. Toplamda 10 kişi için bu imkandan yararlanılabiliyor. Promosyon almak için 3 yıllık taahhüt şartını tamamlayanlar bu kampanyaları inceleyerek bir banka ile anlaşma yapıp 10.000 lirayı bulan emekli promosyonu alabiliyor. Ancak 2020 ve sonrasında promosyon anlaşması yapanların henüz süresi bitmedi. Özellikle 2020 yılında anlaşma yapanların aldığı promosyon rakamları bugün verilenlerin onda biri kadar yok. 500 TL'den başlayıp 1500 TL'ye kadar çıkan promosyonları alan emekliler şimdi yüksek paraları almak istiyor. Bunun için yapılması gereken işlemler çok kolay. Bu noktada sizin emekli promosyonunun aldığınız tarih çok önemli. Diyelim 2021 yılında promosyon aldınız ve size 1500 TL ödendi.